Melek. Ne varmış burada, ne varmış? İngilizce kelimelerini çıkartıyordu ama kendisi kayboldu. Masayı da yamultmuş gitmiş. Şöyle. Hay Allah. Bu da buraya kaymış. O da oraya kaymış. Şunu şöyle itsek mi ki? Bir dakika. Aa, orada bir şey var. Ne yapıyorsun kız orada?
<laughs> Oturuyorum. Ne oldu?
Nasıl havalar, güzel mi?
Çok güzel.
Allah'ım.
Sen de gelsene balkona. Neyse sen gelme. Bay bay.
Ne yapmayı planlıyorsun?
İngilizce ödevini tamamlamaya planlıyorum. Hayır, onu değil, onu değil.
Okul nasıl geçti?
Farklı bir şey söyleyecektim. Saklambaç oynamayı planlıyorum.
Yok, belim ağrıyor bugün.
Çıkıyorum bak sandalyemle gitmeden.
Oradan sığmazsın.
Sığmazsın dediğim yer.
Bak. Bakın izleyin. Çıkabilecek mi?
Çıktım bile.
Bravo.
<laughs>
Hadi otur bakalım. Ne yapıyordun?
Bugün şunlardan hazırlıyoruz. Öğretmen çalışın dedim.
Ne yazıyor bunlarda? Ne var?
Şeyler falan var İngilizce olarak. Bakın arkadaşlar.
Hayır, yazdıklarından göstereceğim.
Dur.
Evet, sayıları yazmış.
Size İngilizce sorusu soracağım.
Yani
Bunun Türkçesini ya da Türkçe'de gösterebilirim. İngilizcesinin Türkçesini altına yazacaksınız. Ne versin? Ama eşya.
Altına yazamazlar çünkü bizim yorumlarımız hala kapalı.
Doğru. O zaman düşüneyim.
Belirli bir abone sayımız, kitlemiz olması lazım yorumların açılması için.
Babam niye yapmıyor?
Baban onu yapamaz. Abone kitlemizin artması gerekiyor.
Size 3 tane soru. 3 tane mi? Dur. Sayıları çıkarayım.
Bakın.
7.
Defterimize yapıştırmışlar. Say bakalım burada neler yazıyor? Melek.
Dur.
Buradaki yazan İngilizce kelimeleri bize sayar mısın?
Bu ne?
10 saniye veririm. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Mum boya. Şimdi bunu herkes bilir.
Ne o?
İngilizcesini söyleyin.
Kalem mi?
Aha, kalem. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Türkçesi kalem.
Pencil.
Pencil.
Bunu bulun. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Bilgisayar. Bunu bulun. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Sandalye. Ve son bir tane kaldı. Bunu herkes bilir. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Tahta kalemi. Neyse, şimdi biz bunları devam edelim. İlk önce kesmek lazım.
Buradakileri bize sayar mısın? Ne yazıyor burada?
Buradaki şuraya okuyamıyoruz. Renkler yazıyor galiba burada. Burada white, white, gray, orange, yellow, pink, black, brown, green, red, purple, blue.
İngilizce olarak bize oku. Aferin.
Sayıları sayayım 30'a kadar. 40, 100'e kadar sayabilirim ama 100'ü bilemiyorum.
100'e kadar sayma ihtimalin yok bir kere.
Var. Biliyorum ama niye sayamamış? Sayamazmışım. 30'a kadar sayayım mı İngilizce'de?
30'a kadar.
Hı.
Say bakalım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30.
Şahanesin. Bravo. Şunu da al oraya. Unutmuşuz burada.
Bu ne?
11 yazıyor.
11. Şimdi buradan yapalım.
Ne yapıyorsun? Bize de anlat.
Buradaki renkleri sıra sıra dikkatlice kesiyoruz. Siz de yapmak isterseniz ama birazcık dikkat olmanız gerekiyor. Burada el kesmemeniz lazım. O fazla yerlerinden olan.
Makasınızın kaliteli olması lazım.
Şuradan görmüyorum renkleri.
Değil mi? El becerinizin olması lazım.
Hı. Bu pink. Pembe.
Ödevler bitti mi?
Bitti.
Bugün ne oynadınız o arkadaşlarınla okulda?
Ha, maç oynadık.
Kiminle oynadın?
Yağız, Batuhan, ondan sonra Nefes, başka İsmail, başka biri yoktu. İsmail'e çağırdık. İsmail tamam dedi. Ondan sonra da Muhammed çağırdı. Muhammed'in yanına gitti.
<laughs> Sattı mı size?
Aa, dur ben bunun şeyini yazmadım.
Ne oldu?
Brown mu? <laughs> Ben bunun İngilizcesini yazmadım. Kahverengi brown değil mi? Bakayım.
Renkler ve neydi? Okul eşyaları mı?
Aha. Kahve.
Sen niye bir de yazı sayıları ekledin oraya?
İşte. Hayır, bu buraya sığmayacak. Büyük yap. Kahve,
Sen niye küçük yaptın ki onu?
kahve, renk. Şuraya sığmayacak. Kahverengi. Birazcık olmadı ama olsun. Okurum ben yine de.
Çok küçük oldu ama.
Olsun. Şimdi black. Ya şunu siyah hiç söyleyemiyorum ya. Black deyince orada Y yok ya. Black. Black mi? Black. Black de olabilir. Ne olursa olur.
Hadi bitir. Coco Pops yiyelim beraber. Ay, yırttın mı? Tamam, diğer tarafa yazarsın.
Oh. Oh, tamam olmuş. Black.
Black. Türkçesi ne?
Siyah.
Burnun mu akıyor? Akıyor sanki. Öğretmenin soru sordun mu bugün?
Bugün şeyle ilgili sormadı, çarpım tablosuyla ilgili. Özellikle bugün çarpım tablosunu çalıştım. 9'lara kadar ezberledim. Ama birazcık kafam karışıyor. Anne şey getireyim mi?
Tekrarlaman lazım.
Durun arkadaşlar, size bir şey getireceğim. Annemle sohbet edin. Ve anne siz bunları bilmeye çalışın.
Bekliyoruz biz seni.
Okey.
Bekliyoruz, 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 bekliyoruz. Bekliyoruz.
Ne zannediyorsun ya?
Geldim.
Çantamın içinde 200 liram vardı. Bak.
Bakın arkadaşlar. Çarpım tablosu ben size buradan söyleyeyim. 2 çarpı 2 4. 2 çarpı...
Ezbere söyle. Hadi bakalım.
Ya ben bunu...
Hayır, ikileri ezbere. Hayır.
<sighs> Kim o? Kim o? Gel gel. Az önce ablam girdi.
Evet, devam ediyoruz. Bu arada videolarımızın devamının gelmesini istiyorsanız bitirmedik zaten.
Aklım bitmedi ki. Ha, kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bitti diye sanmayın, bitmedi.
Biz sizleri çok seviyoruz. Sizin de bizi sevmeniz için bizim videolarımızdan bizi takip etmeniz ve beğenmeniz gerekiyor.
Ve beğenmeniz lazım.
Abone olmanız gerekiyor.
Abone sayımız 3. Çünkü daha yeni başladık.
Sayfamızın büyümesi gerekiyor. Evet, suyumuz taşıyor bu arada.
<laughs>
Geçmiş olsun.
Kime dedim?
Buse'ye dedim.
Söyleyemiyorum.
Evet. Seni pembe panter seni.
Bunu düşünün bakalım.
Çok küçük yapıyorsun ya.
Görünüyordur. Ben böyle.
Tamam, o gözüküyor da o niye o kadar küçük yapıyorsun?
İşte.
Arkadaşların da mı öyle küçük yapıyor?
Red demek.
Sana özel kelime kutusu almamız lazım. Kutu almamız lazım.
Red kırmızı.
Güzel şöyle. Hı? Olur mu?
Ay.
Mutlu musun? Değil misin? Neden mutsuzsun? Söyle.
Çünkü annem sürekli sabah video çekmeyi unutuyor.
Sabah ne durumda koşturdum biliyorsun Melek.
Bir gün de temizlik yapma ama ya.
Her gün yapmıyorum ben temizlik.
Her gün yapmıyorsun. <laughs> Uyduruyor.
Derleyip topluyorum kızım. Pisliğin içinde mi oturalım? Bak bugün mis gibi oldu. Her yeri tertemiz yaptım.
Mis gibi mi oldu?
Olmamış mı?
<laughs> Güzel olmuş. <laughs>
Bence oldu.
Keşke kendini yormasaydın.
Neden?
Yarın yine pislenecek. Blue. Blue. <laughs> Neydi? Ya <laughs> İngilizce'de ha, mavi mavi mavi.
Blue. Buradan bakabilirsin.
Ay alamıyorum.
Biz kanalımızı yine açtık. Daha önce vardı. Sonra kapatıldı.
Aha. Onda ben 2 ay 2 diyorum ya. 4 yaşımda falan video çekiyordum. Ama bir kere de kafamı vurmuştum diye hatırlıyorum.
Biraz büyütmüştük. Şimdi yine sıfırdan başlıyoruz. Bazen her şeyi sıfırlamak gerekiyor.
Yo, gerekmiyor.
Bazen makine resetler gibi.
Yo, gerekmiyor.
Bence gerekiyor.
Yo.
Bitti mi kelimelerin?
Hayır.
Kaç tane kaldı?
Ya.
Ne oldu yine?
Purple içine attım. Arkasına şey yazmadım.
Nasıl bulacaksın onu?
Purple. Purple. Ya yine birisi geliyor ya. Kapatmak zorundayız. Bay bay. Tamam.
Dur.
<laughs> Yok demeyeceğim.
Neden?
İşte.
Videolarımızı izlemek istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Sizi çok seviyoruz. Civcik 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 civcik.
Görüşürüz.